Bak böyle yan gelmiş ya.
Bu şekilde.
Tamam.
Şimdi buradan bayrak dönüşü var ya.
Tamam.
Bayrak dönüşünü yapacağız.
Öyle geleceğim.
Böyle geleceğiz buraya.
Oradan.
Buradan sonra buraya döneceğiz. Bu şekilde düz atıyoruz. Şurayı teğet alıyoruz. Tamam mı? O çivilerin üstüne de çıkmıyoruz.
Tamam hocam.
Bu şekilde buradan geldik. Burada çok fazla dolum yapmayacağız. Dolum yaparsak çivilerin üstünden çıkar. Çıkmadan teker teker bayrak sarımına U dönüşüne döneceğiz. Şuradan şu çiviyi kullanacağız. Burada zaten Nurcan abla ipe çok sarım yapıyor. Bak ben şu anda bir attım. Ama burada hala daha aynı çivideyim. Hemen geldim. Aha bak iki attım bir. Buradan şey yapayım.
Ama ipe olmuyor.
Aynen. Çok fazla bu diğerleri gibi değil. Kabarık olmuyor isimler. Mesela burada bire dönmek için mesela acele etmeyiz. Burada iki çivi, tek çivi. Böyle. Ben bakayım. Şu aran burayı dönebilmek için şuradan kullanacağım. İpimi parmağımda şu şekilde gergin tutuyorum. Tamam mı? Buradan. Hemen. Filografide ne kadar uzun atış yaparsak o kadar iyiyiz. Çok fazla burada yine fazla sarmayacağız. Çünkü üst üste geliyor. Mesela bu şekilde devam edeceğiz hiç kesmeden. Şöyle direkt. Sarım bunun düz.
Sarım iyi, düz gidiyor.
Düz gideceğiz.
Tamam. Ben tamam geçtim. Çünkü görünecek gözlerim.
Aynanın beşiği vurdu mu?
Şu şekilde kullanırsak daha rahat geçiş yaparız. Geçiş yapamadığımız yerde bir çiviyi iki sefer alıp teğetimize kaldığımız yerden devam edebiliriz. Daha işimizi kolaylaştırmış oluruz. Bez yardımıyla bu şekilde alt sarımımız ne kadar gergin olursa, çökmezse üst sarımımız da o kadar daha iyi olur.
Ayşe, Ayşe, hiç açılmamış suyun var mı?
Keşke olaydı be.
Kızlar kimseye de yok keşke.
E normal su iç.
Perdeye yumuşak.
E, filografi kursumuzu sağ olsun Büyükşehir Belediye Başkanımız Mehmet Sekmen katkılarıyla ve Daire Başkanımız Mustafa Keleş'in öncülüğünde e, buraya gelen öğrencilerimize malzeme e, kurum tamamen kurum temin ediyor. Öğrencilerimiz herhangi bir ücret karşılığında veya ceplerinden bir maliyet ödemeden buradaki malzemeleri temin ediyorlar. Bir tane kendilerine yapıyorlar, bir tane kurumumuza yapıyorlar. Bu arada hem stres atmış oluyorlar, hem de güzel faaliyetlerden yararlanmış oluyorlar. Daha sonra kendilerine sipariş alıyorlar yaptıktan sonra. Böyle büyütüyoruz malzemelerimizi. Filografi kursumuzda kullandığımız malzemeler tamamen özeldir her şeyimiz. Normal malzeme kullanmıyoruz. Filografi kursunda kullandığımız malzemelerimiz on iki milimlik sıkıştırılmış kavak, Daha sonra kadife, süvet, fleksiler kullanıyoruz. Filografiyi şenlendirmek için, böyle güzel şey yapmak için. Kullandığımız çivimiz de tamamen özel çividir. Normal cam çivisi ve, ve herhangi başka bir çivi değildir. Kullandığımız çivimiz iki milim, iki santim, bir buçuk milimdir. Paslanmaz özel çeliktendir. Kullandığımız iplerimiz sıfır otuz milimdir, bakırdır. Bütün her renkleri mevcuttur. Bu şekilde çeki iki yüz gramlık çekiç kullanıyoruz. Çakma aparatı, tornavida, karga burnu, filografide kullandığımız ana malzemelerimiz bunlardır. Filografi kursuna herkesin gelmesini şiddetle tavsiye ediyorum. Neden diye soracak olurlarsa. Çünkü burada insanlar stres atıyorlar, artı kendilerine cep harçlığı kazanıyorlar. Burada bir tane tablo yaptıkları zaman en küçük bir tablonun satışı yüz elli T L'den başlıyor. Günlük kendi cep ve yol harçlıklarını çıkarmış oluyorlar. Zaten malzemeye ihtiyaçları yok. Burada malzeme temin ediliyor. Streslerini atıyorlar, fobilerini geliştiriyorlar, kendilerini geliştiriyorlar, daha güzel bir çevre ediniyorlar. Hem çevresel olarak, arkadaş olarak da geniş bir arkadaş kitlesine sahip oluyorlar. Filografi kursuna gelmelerini herkese şiddetle tavsiye ediyorum. Stres atmak için herkesi Mahallebaşı Esmek'te filografi kurslarımıza bekliyoruz.